Nûru'l-Hüdâ'nın Feryâd-ı Figânı. Ya Rab, dilersen evimden barkımdan ayır beni. Ne olursun Resûlullah gibi taşa tut beni. İstersen çöllerde aç susuz bırak beni. Ama ne yaparsan yap yine de severim seni, Hz. Muhammed gibi. Ya Rab, istersen Hazreti Yakup gibi kör et beni. Ne olur Hazreti Yusuf gibi kuyuya at beni. İstersen köle pazarlarında bir pula sat beni. Ama ne yaparsan yap yine de severim seni, Züleyha gibi. Ya Rab, dilersen Hazreti Hasan gibi kan kustur beni. Ne olur Hazreti Ali gibi sırtımdan vur beni. İstersen Kerbela'da Hüseyin gibi susuzluktan öldür beni. Ama ne yaparsan yap yine de severim seni, Fatıma gibi. Ya Rab, dilersen Hazreti İsa gibi çarmıha ger beni. Ne olur Hazreti Eyyûb gibi derde düşür beni. İstersen yaralarıma kurt düşür emi. Ama ne yaparsan yap yine de secde ederim sana, Hazreti Eyyûb gibi. Ya Rab, dilersen hapishanelere düşür beni. Bediüzzaman gibi zindandan zindana at beni. İstersen diyardan diyara sür beni. Ama ne yaparsan yap yine de üstadım gibi yazarım seni. Ya Rab, Nurul Dilara'nın dinmiyor içimde hasreti. AŞK-ı Hüdâ inan ki çok özlüyor seni. Sırrı Hüdan Nurul Hüda'ya oluyor sır katibi. Ama ne yaparsan yap yine de severim seni, Nurusu gibi. Ya Rab, insanlar her yerde arıyorlar seni. Ama aşkımın hayali dağılıyor sinemi. Aşkın kokusu avutmuyor nuru ahseni. Ama ne yaparsan yap yine de görürüm Miraç'ta seni. Niğde E tipi kapalı ödül evi B1 koğuşu 16.04.2024 Salı 01.07. Kamil'in suskunluğu bile cehaleti öldüren Zülfikar gibidir. Kelimelerini sen hesap et paşam. Eyvallah.